Merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz ismim Kayra. Bugüne kadar biraz daha Türkiye'de olan biten, daha böyle tırnak içinde günübirlik ama bir o kadar da önemli mevzulardan bahsediyordum. Ama gelin görün ki süreç beni bir hayli yordu diyebilirim. O yüzden de kanala biraz daha farklı bir nefes, biraz daha farklı bir boyut katmak istedim. Kanal bu noktadan sonra biraz daha vegan, vejetaryen, sürdürülebilir hayat üçgeni içerisinde değerlendirilebilir bir hale gelecek açıkçası. Ben çok heyecanlıyım. Kendim yaklaşık sekiz dokuz aydır vejetaryanım. Umarım da bir gün vegan olacağım. Ben herkesin sürecinin kendine güzel olduğunu ve işin en ufak ucundan böyle şu kadarcık tutulursa bile tutulsun güzel etkiler yaratabileceğine inanıyorum. O yüzden de bu yolculuğum bana çok şey öğretti ve beraber daha fazlasını keşfetmek istiyorum. Hazırsanız bugün ilk konseptimiz, yeni konseptimizin ilk videosuyla hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalıma hemen abone olursanız ve oradaki zile bas butonuna basarsanız kanalıma ne zaman video yüklersem sizlere de zaten bildirim geliyor biliyorsunuz. Çok çok mutlu olurum ben de, beraber paylaşmaya ve keşfetmeye devam ederiz. Şimdi ben size ufacık yeni konseptten bahsetmek istiyorum. Bundan sonra videolarda sizlerle beraber vegan, belki vejetaryen, sürdürülebilir şekilde üretilmiş ve etik değerlerle üretilmiş ürünlerden ya da ufak üreticilerden, lokal üreticilerden bahsedeceğim. Şimdi ilk A V M ürünümüzden başlamak istiyorum ben. Mavi Jeans'ten bahsedeceğim. Mavi Jeans'in All Blue diye bir serisi var. Bu seriye ben baktım Trendyol'dan tutun, işte kendi internet sitesine ya da işte herhangi bir A V M'de falan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu All Blue serisi vegan kotlar üretiyor. Vegan kot ne demek? Bir parça ondan bahsedeyim. Normal şartlarda kotların arka tarafında bulunan bir etiket kısmı olur. Tam beliniz ve poponuz arasındaki kısım. Oradaki genelde işte markanın adını yazdığı, işte Levi's, Mavi Jeans falan filan yazdığı kısım genellikle deriden yapılıyor. Deri olduğu için vegan olmuyor tabii ki de ürün. Mavi'nin bu All Blue serisinde bu kısım, o bahsettiğim deri kısım kumaştan yapılmış ve böylelikle kot, pantolon vegan olmuş oluyor. Hala taşlama yöntemiyle üretilmiş kotlar var. Bu da aslında ürünler her ne kadar vegan olsa da, farklı şekilde üretilse de yine de kafaları karıştıran bir konu diyebilirim. Şimdi benim en sevdiğim kısım olan ucuz yollu ürünlerden bahsetmek istiyorum. Ben bugün BİM'de satılan bir üründen bahsetmek istiyorum. Dermokil şampuanlar. Onun şampuanın kremi de var ve BİM'de satılıyor. Yine uygun fiyatlı bir şekilde. Bu şampuan vegan. Bu ürünün saç bakım kremi de var. İşte farklı ürünleri de var. Farklı farklı vegan ürünleri var. Ama yine de şunu unutmamak gerekiyor. Bu ürünlerde bir plastik kutu içerisinde, bir plastik şişe içerisinde satışa sunuluyor. Ve bu durumda aslında o ürünün çok da çevre açısından tercih edilebilirliğini aslında sorgulatıyor diyebilirim. Baktığımız zaman plastik o kadar da kötü bir şey değil. Plastikle ilgili en büyük problem plastiğin yeteri miktarda dönüştürülememesi. Dünya üzerindeki toplam plastiğin linkini de aşağı bırakıyor olacağım. yüzde yirmisinden neredeyse daha azı geri dönüşüme tabi tutuluyor. Yani ürettiğimiz, kullandığımız çoğu plastik öylece atılı veriyor yani, çok fena. O yüzden plastik tüketimini de ne kadar aza indirirsek dolaylı olarak üretimde bir o kadar aza inmiş olacak. Gerçekten farkındayım, bu devirde herhangi bir şey altı liraya, yedi liraya, sekiz liraya falan bulmak çok çok güç bir şey. Bir işte şampuanı, basit bir saç kremini almak bile bir o kadar pahalılaştığı için bazen bazı konular arasında seçim yapmak gerekiyor. Her neyse, bu da ikinci ürünümüzdü. Bir sonraki ürünümüze hemen geçiyorum. Bir sonraki ürünümüz aslında lokal bir marka olan Sakız Natural Care'den geliyor. Böyle plastik şişesi olmayan bir ürün, böyle bakınırken bulmuştum sakızı. Gerçekten çok çok güzel ürünleri var. Bildiğiniz bir şampuan aslında. Ve şampuanınız bittiği zaman normal katı sabun mantığıyla elinizde hiçbir şey kalmıyor. Bir atığı kalmıyor. Bu açıdan da oldukça güzel bir ürün diyebilirim. Ekonominin de farkındayım. Genelde bu konuyla ilgili en büyük çekince, en büyük soru işareti işte bu tarz ürünlerin çok pahalı olduğu ve işte karşılayamadığımız vesaire. Ama az önce de bahsettiğim gibi yine farklı seçenekler var. Uygun yollu. Benim de sık sık tercih ettiğim seçenekler açıkçası. Çünkü hem para hem çevreyi aynı anda düşünmek bazen zor olabiliyor. Bu kadar zor olmamalı bence. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda yeni konseptimin ikinci videosuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.